Trendyol Süper Lig'in on üçüncü haftasında Fenerbahçe, Kayserispor'u deplasmanda altı ikilik skorla mağlup ederek önemli bir galibiyet aldı. Maç sonrası açıklamalarda bulunan Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, takımının performansını değerlendirirken dikkat çeken ifadeler kullandı. Mourinho, altı gol attık ama on gol de atabilirdik, diyerek oyuncularının gösterdiği çabadan memnuniyet duyduğunu belirtti. Basın toplantısında Anderson Talisca ile ilgili transfer söylentileri sorulan Mourinho, "Hiçbir şey bilmiyorum. Tek bildiğim, oyuncularımdan çok mutlu olduğum." Yanıtını verdi. Ara transfer dönemine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Portekizli teknik adam, Cristiano Ronaldo ile ilgili iddialara mizahi bir dille yanıt verdi, "Belki bir gün öğle yemeğine gelir. İstanbul, Arabistan ve Portekiz'in neredeyse ortasında yer alıyor. Özel vetine atlayıp eski dostu Jose'yi görmeye gelir. Ancak Fenerbahçe'de oynamasını soruyorsanız ya yanlış yazıyorlar ya da saçma haberler yapmaktan keyif alıyorlar." Mourinho, transfer planlamasına da vurgu yaparak, "Ocak ayında bir oyuncu takıma katılacaksa, bu çok iyi bir oyuncu olmalı. Mevcut oyuncularımdan çok memnunum ve onların gelişimini görmek beni mutlu ediyor. Oğuz Aydın'ın ve Levent'in ilerleyişi beni gururlandırıyor. U E F A'da ülkede yetişen oyuncu sıkıntısı yaşıyoruz ve bu konuya önem veriyorum." İfadelerini kullandı. Galatasaray ikinci Başkanı Metin Öztürk'ün penaltı kararıyla ilgili eleştirilerine de yanıt veren Mourinho, "Sayın Galatasaray ikinci Başkanı, penaltının mantıksız olduğunu düşünüyorsa her hafta Galatasaray maçlarında mantıksız şeylerle karşılaşıyoruz." diyerek tartışmaları alevlendirdi. Mourinho'nun açıklamaları hem Fenerbahçe taraftarları hem de futbol dünyasında geniş yankı uyandırdı. Kış transfer döneminde yapılacak hamleler ve Mourinho'nun kadro gelişimi üzerine yoğunlaşan stratejisi, Sarı lacivertlilerin geleceğine dair önemli ipuçları veriyor. Daha fazla transferden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın. İyi günler dileriz.